Merhaba arkadaşlar, desen dersi 9. hafta 2. parta hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben de artık bir YouTuber olduğum için bundan sonra kanalıma hoş geldiniz diyebilirim. Lütfen beni beğenmeyi unutmayın. <laughs> Artık böyle klasik bir YouTuber olarak devam edeceğim sanırım derslerime. Şurada gördüğünüz gibi şu ikisini yapacağız arkadaşlar. Burada ucuna, oradan farkı nedir diye düşünüyor olursanız eğer, bakın burada ucuna pul ve boncuk takılmış. Burada da 3 tane boncuk takılmış. Şurada da tek boncukla bitirilmiş. Gördünüz mü? Üçünü aynı anda anlatayım istiyorum. Hepsi çünkü birbiriyle aynı. Burada 4-5 tane kesme boncuk, bir pul, ondan sonra tekrar bir kesme boncuk şeklinde devam ediyoruz. Hemen başlıyorum. Hızlı bir şekilde. 1, 2, 3, 4, 5 tane kesme boncuk yaptım. Bir tane pul takacağım. Büyük pulum yok mu acaba benim? Siz büyük pul kullanın. Benim pulum bayağı minik. İşte evde olanlarla ancak bu kadar. Bakayım şurada büyük pulum var mı? Çeyizlerime bakayım bir. Yok, aynı büyüklükte hemen hemen. Ama işte dışarı çıkamadığım için alamıyorum arkadaşlar, <laughs> üzgünüm. Siz kendi elinizde o sizle hep beraber aldığımız haftalar önce aldığınız malzemelerde sizin pullarınız doğru zaten. Şimdi 5 taneyi yaptım. Pulu yaptım. Şimdi bir tane daha kesme boncuk alıyorum. Şimdi ne yapıyorum arkadaşlar? Burası önemli. En son aldığım kesme boncuk haricinde hepsinin içinden geçiyorum. Hepsinin içinden geçip bakın iğnem şuradan çıktı geri. Geri buradan giriyorum. En son geçtiğim kesme boncuk dışında ne yaptım arkadaşlar? Hepsinden geçtim. Serbest olmasına dikkat ediyorum. Her birini arkasından arkadaşlar sağlamlaştırmanızı tavsiye ediyorum. Yoksa bu işte o havaya kalkmalar falan, işte net durmamalar arkadaki sağlamlaştırmayı yapmadığımız için gerçekleşiyor. Evet, bir tane pul olandan yaptık. Şimdi üzerinde 3 tane, yani bitiş yerinde 3 tane boncuk olanı yapalım. Yani şu ikinciyi, şunu. 5 tane kesme, 3 tane kum boncuk var. 5 tane kesme boncuk takıyorum yine. 3, 4, 5. Ondan sonra bunu yerine gönderdim. 3 tane kum boncuk alıyorum. 1, 2, 3 tane kum boncuk alamadım. 3 tane kum boncuk aldım. Şimdi bunu da arkadaşlar şuradaki boncuğu kaldıralım. 3 tane kum boncuk, 5 tane kesme boncuk var. Kum boncuk haricindeki kesme boncuklardan yine arkadaşlar gerisin geri bütün boncukların içinden geçiriyorum. Ve yine çıktığım yerden geri batıyorum. İpimin dolaşmaması için sakince gidiyorum. Şurayı üçgen gelinceye kadar çektim, düzenledim. Evet, görüntü bu. Arkadan yine ne yapacağım arkadaşlar? Herhangi bir kötü bir görüntü oluşmaması için yine sağlamlaştırdım. Üçüncüye geçti. Onda da arkadaşlar neydi? 5 kesme boncuk, 1 kum boncuk. Kum boncuktan da bir tık büyük. Bu sefer üst sıraya geçeyim. Oradan devam edeyim. 5 tane, 3, 5 tane geçirdim. Yerine gönderiyorum. Bir tane kum boncuk. Benim kum boncuklarım çok iri gerçekten. Pardon, küçük. O yüzden biraz zor ayırt edilebilir. Evet, bir tane kum boncuk aldım. Kum boncuk harici arkadaşlar bütün kesme boncuklardan geçiyorum. Çıktığım yere geri batıyorum. Bu şekilde yine sağlam.